Sayın seyirciler, Suriye'de Esad yönetiminin ateşkes kararına rağmen teröristlerin saldırıları bugün de durmadı. Silahlı muhalifler bugün Halep'te dört kontrol noktasına saldırı düzenledi. Birleşmiş Milletler'in Suriye'de ateşkes çağrısı üzerine Esad yönetimi operasyonları durdurdu. Ancak terörist saldırılar devam ediyor. Teröristlerin bugün askeri kontrol noktaları ve kışlaları hedef aldığı belirtiliyor. Silahlı muhalifler Halep'te dört kontrol noktasına saldırı düzenledi. Muhalif gruplar İdlib'deki Harem, Salkin, Vadildaf ve Algana bölgelerinde askeri kışlalara saldırdı. Sabah saatlerinde Şam'ın Haresta, Arbain ve Duma yerleşimlerindeki askeri kışlalara saldıran teröristler saat onda da Homs'un Bahut bölgesindeki askeri kontrol noktalarına ateş açtı. Suriye ordusundan yapılan açıklamada operasyon durdurma kararlarında belirtilen koşulların yerine getirildiği, anlaşmayı bozan teröristlere gerekli yanıtın verildiği belirtildi. Ayrıca dün Şam'da yaşanan patlamada ölenlerin sayısının on beşe yükseldiği belirtildi. Ölenlerden sekizi çocuk, saldırıda yaralananların sayısı ise altmış beşi çocuk olmak üzere doksan iki.